Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine seradayım. Ee, bugün çekeceğim bölüm arkadaşlar daha tropik yeşil yapraklı bitkilerin olduğu kısım. Ee, umarım beğenirsiniz. Hadi seramızı gezmeye başlayalım. Bu kısımda arkadaşlar orkideleri görüyorsunuz. Filizlendirme yapıyorlar burada. Evet, burada kalp şeklindeki hoya kerilerimizi görüyorsunuz. Bunlar hepsi ithal gelen bitkiler. Yurt dışından geliyor arkadaşlar. Bu kısımda Madagaskar palmiyesi var. Şöyle daha yakından göstereyim size. Bunlar hepsi tropiktir ve yurt dışından geliyor. Burada Monstera yani deve tabanı ama albinosu arkadaşlar. Burada Coffee Arabica bitkisi görüyorsunuz.
Yok. Değil mi?
Burada kamelya.
Ben burada bir orkide şu
Yok da iki yüz elliye satıyorlar. Ulan benim şeyim yok.
Burada tillandisyalarımız var arkadaşlar. Bu tarafta da yine tillandisya var. Ama tabi bu China diye geçiyor. Daha farklı renkte, pembe tonlarında görüyorsunuz. Çok güzel bir bitki. Çok hoşuma gitti. Muhtemelen bunlardan <laughs> bugün evime birer tane götüreceğim. Burada gene dağ palmiyesi diye geçer arkadaşlar. Bu da evde var bende. Gayet güzel, dekoratif bir bitki. Burada yine hoya keriler mevcut. Gördüğünüz gibi.
Çamadoralar var arkadaşlar burada. Burada yine adını bilmediğim bir bitki. Gayet hoş duruyor aslında. Şurada sarmaşıklarımız var. Burada yine güzel bir tür saksı bitkimiz var. Aglonema diye geçiyor. Aglonema pataya diye geçiyor bu arkadaşlar. Diğer bölümlere de yavaş yavaş bakalım. Bunlar deve tabanı gene arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani Monstera. Şurada Difen Marianna var. Burada Aglonema Silver'lar var. Burada yine arkadaşlar gördüğünüz gibi orkideler mevcut. Tabi bunlar filizlendiriliyor. Yani ee, diğer bir seranın diğer bölümünde de normal ithal gelen orkideler, yerli orkideler mevcut. Onları daha sonraki videolarımda göstereceğim sizlere. Burada Syngonium diye bir bitki mevcut. Çok güzelmiş arkadaşlar bu bitkide. Burada Spathiphyllum var. Gördüğünüz gibi. Daha bunlar ufak tabi. Evet, şurada kolyos var. Bunu bilirsiniz zaten kolyosu. Gayet güzel formda kolyoslarımız. Burada hiposteslerimiz var. Bunlar çok tropik bitkiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi neredeyse her renk var. Bunlardan da muhtemelen bugün satın alma yapacağım.
Evet arkadaşlar, bunlar biraz daha büyük hipostesler. Evet arkadaşlar, bugünlük burada videomu sonlandırıyorum. Ee, ikinci videomda kalan bölümleri çekmeye devam edeceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle desteklerseniz sevinirim. Çekmemi istediğiniz çiçekler e, varsa bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.